Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere harika bir deste seç yapacağız. on ve on altı tarihleri arasındaki deste seçimize bir bakalım. Genel olarak bir açılım olacak bu ve sizler de şimdiden burç burç da yapacağız, merak etmeyin, burç burç da yapacağız. Şimdi hemen kartlarımızı seçerken konuşalım bakalım. WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Özel danışmanlık almak isteyenler için ve bu arada neredeyse bir haylidir ayrı kaldık, video çekemedim. Ama sizleri çok özledim gerçekten. Bu arada ben de deste seçte acayip şekilde heyecanlanıyorum, biliyor musunuz? Evet, hayattaki duruşumuzu sergiliyor aslında bu deste seçler. Kolektife uymak, kolektifle birlikte olmayı anlatıyor bizlere. Ve yine ayrıca bir deste seç kartımızdan da alalım. Tarot kartımızdan pardon alalım. Ve destemizin üzerine koyalım. İki çeşit tarot kartı kullanıyorum. Bu arada kanallarıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin Hayat ve Neslihan Şirin bu kanalıma da abone olduğunuz için çok mutluyum diyebilirim. <clears throat> Biraz böyle üşütmüşüm. Havalar malum çok sıcak ve ben çok soğuk su içemiyorum ama yani yine de birazcık böyle herhalde dondurma falan. Geçen gün Instagram'da atmıştım. İnanın nazara geldim. Bakın elimde hem ojeler var hem de böyle silinmiş bir <laughs> vaziyette. Bir de kına var. Kına yakmış eline. <laughs> Çok güzel bir şarkı vardı. Nasıl da o şarkı? Dur hatırlamam gerek. Bir dakika, hatırlıyorum hatırlıyorum. Kına yakmış eline, işte güzel gelini almış kayınvalide gibi çok güzel bir kına şarkısı vardı ve bütün gece kulağımda çınladı. Bu arada ikiz kız yeğenlerim var. Bizim ailemizde yeğen, yeğenlerim derken abimin kızları. Bizim ailemizde ikizler, üçüzler, yani ikizler çok fazladır, üçüz de var. Ee, en küçük oğlan kardeşimin de üçüzleri var. Efendim biliyorsunuz Instagram'da paylaşıyorum. Neslihan Sirine. Orada beni, ailemi, hayvanlarımı, hatta tarçına maske taktım ve onu takmaya çalışmamı falan böyle. Ben her şeyimi paylaşıyorum böyle. Gizli de saklı da bir şey yok yani. Ortalıktayız ve tüp mide ameliyatı olacağım. Bunu da söylüyorum. Lütfen herkes izlemek isterse nasıl hazırlanıyorum. Zaten bavul da yapacağız. Onun da çekeceğiz videosunu. Ee, video şey bavulumu hazırlarken hastane bavulumu bir güzel vlog çekeceğim. Ay pardon, ama yine de bunu alalım. Biraz göz, gösterdim ama şansınız ona gelmiş. Evet, bu da gözüktü. Ne oluyor bugün? Tersler, ay pardon, kartlar böyle yüzüne yüzüne çıkmaya başladı. Evet, melek kartlarımız diyor ki Neslihan çabuk çabuk, yani biz konuşmak istiyoruz diyorlar. Bu hafta demek ki çok önemli olacak. Evet, şimdi hemen bakalım. Genel olarak bakıyoruz. Evet.
Şimdi Neslihan Şirin kartlarımızı da en son seçtik. Filmi Hermes mi? Yani Merkür, iletişimin gezegeni, fil, gücün temsil ettiği yeryüzünde karada yaşayan en büyük hayvan. Hadi bakalım hangini seçiyoruz? Ben de seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Evet, seçtim. Evet. Şimdi ben aslında en son size hangini seçtiğimi söyleyeceğim. Çok heyecanlanıyorum deste seçlerde gerçekten. Şimdi birinci filimiz olsun, ikinci destemizde Hermes'imiz olsun. Yani Merkür gezegeninin temsilcisi ve evet İkizler Burcu ve Başak'ın gezegeni Merkür. Aslında herkesin haritasında da bir Merkür var ve bunu bilmeliyiz. İletişimin gezegeni. Önce tarot kartlarını açıyorum ki, bu arada kanallarıma da abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin Hayat, Neslihan Şirin bu kanal. Evet, kahve fallarımız da geliyor, geliyor. Şöyle tutalım. Ben tabii ki bu ameliyatın bir öncesi sonrası var. Yani gerçekten hastanede bir hayli böyle şey yaptırdım. İşte tahliller, heyet raporudur, şudur budur. Hani bir hayli uğraştığım için açıkçası e, böyle YouTube'da biraz pek fazla e, faaliyet gösteremedim. Ama Instagram kaynıyor ve de orada da zaten ben canlı yayınlara başlıyorum ve de yapıyorum. Pat diye böyle açıyorum. Belki bu akşam yine açarım örneğin. Şimdi geldik karada yaşayan en büyük canlı fil. Evet, tonlarca ağırlığı var biliyorsunuz. Ve hemen bakıyoruz. Birinci destemizi seçenler. Bu hafta size çok çalışma veriyor hayat. Yeni bir şeyler öğrenme veriyor. Ve diyor ki bunu yapmalısın diyor. Yani bu haftanın çok büyük bir çalışarak, çabalayarak geçirirsen çok büyük bir şansın olacak diyor. E, ve burada da zaten kupaların asını görüyorsunuz. Bakın ne kadar da güzel, sülün gibi bir kupaların ası. E, bir güvercin barış, yurt dışını da temsil eder. Yurt dışı işleriyle alakalı ilahi bir yardımı temsil eder. Ve efendim e, zaten de şöyle düşünebilirsiniz. Nilüfer çiçeği yaprakları suda. Bunlar bir e, çok güzel bitkilerdir ve yüzer böyle suyun üzerinde. Yani sizin taşınmanızı istiyorsanız, atamanızı istiyorsanız, böyle ne istiyorsanız bir şans diyor. İlahi bir şans. Bunun için bol bol da eğer dua ediyorsanız onların da kabul olunacağı, ilahi adalet tarafından duyulduğu, evren tarafından ve hemen çarklar işlemeye başlıyor. Çünkü Allah'ın yarattığı evrende böyle bir sistemle yaratmış Allah. Yani demiş ki siz isteyin, Ben vereyim, çarklar, enerjiler harekete geçsin ve ben vereyim, yani iste kulum vereyim demiş, yani bu kadar basit. Ama biz istemezsek verilmez. Evet, biraz enerjileri, hatta ağzımızdan çıkan her şey nedir? Duadır, ona göre de konuşacağız enerjileri. Şimdi efendim burada kader çarkı zaten yan yana olduğu için senin dileğin bu hafta olmazsa diğer haftalarda zaten ben bir haftalık, ne kadar bir haftalık bakıyorsam da bakın şöyle göstereyim kartları daha güzel. E, bu enerjiler iç içe, bir kenara not ediniz Neslihan ablanızın sözlerini, laflarını. E, muhakkak ki inşallah güzel enerjiler oluşacak. Şimdi burada kötü bir şey var mı? Asla. Hani diyorsunuz ki abla sen iyi anlatıyorsun çıkmıyor. Hayır, yükseleninize bakın. Artıdan zaten uyarı verilecek kartları kule bile çıkıyor yani. Yani diyorum ki nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsunuz? Kuleyi bile yorumluyorum size. Error veriyorum bakın. Kule çıktığı anda. Evet, bu arada bir karşılaşmanız var. Çok büyük bir güç alacaksınız. Bir iş görüşmesi olabilir, bir aşk görüşmesi olabilir. Evet, biblolarım, çok güzel bir şeyler oluyor sizin için. Bir aşk görüşmesi sanki daha da yakında. Sanki toprak grubundan boğa, başak, oğlak olabilir ya da zengin. Böyle tılsımların bir kraliçesi çıkmış aslında. E, bolluk, bereket ve topraklardan. Şimdi cinsiyetsiz bakıyoruz. Erkek için e, tabii ki ve kadın için. Yani cinsiyet yok. Sizin partneriniz deyin, sevgiliniz deyin, ne derseniz deyin onu tutabilirsiniz yani. Bu arada bakın bir de kupaların dokuzlusu çıkmaz mı? Büyük bir şans, büyük bir şans. Ay, yani gerçekten şuraya bir bakın ve şimdiden kutlamaya başlayın. Bu haftanız güzel geçecekmiş. Ee, ve efendim değneklerin altılısı zafer, zafer, zafer. Zafer, zafer. Beş kere dedim. Ve ilan etmek, yani bir zaferi kazanmak, e, rakipleri yenmek ya da bir sınavdan başarı, terfi, ödüller, bir adım. Yani zafer bu. Savaşta bile biliyorsunuz bir savaş içindeyiz. Dünyada da bizler bir savaş halindeyiz yani ve burada diyor ki bir savaş halindesin ve sen yeneceksin. Bu savaşta bilinç olacaksın. Hadi bakalım. Melek kartımız. Kaygılanma, bak kaygılanma ve kendine çekme lütfen, lütfen kendine çekiyorsun. Bu kaygılar neden? Bu hafta sonuna doğru bir kaygıların oluşacakmış. Yani acaba ne olacak, ne olacak diye herhangi bir konu hakkında yani biraz böyle kaygılanıyorsun. Ee, burada öfkeleniyorsun bu hafta sonuna doğru. Bak öfke e, patlamaları dedim yani. Öfke patlamalarından uzak durun. E, çünkü gökyüzünün biraz karışık. Yani karışık dediğim sistem işliyor. Sistem değişim veriyor ve bizler eğer bu hayattaki duruşumuzu yani mottomuzu belirlemezsek eğer E, kararsız kişiler, ordular arasına katılırız ve maalesef hiç de güzel olmayabilir. Bu da bizim için. Çünkü arafta kalırsınız. Lütfen tercihinizi yapın. Zaten kaderine belirler. Bakın koyayım kader çarkının yanına. Öfke patlamaları, yani bir olay olur ve bizim onun karşısında o olay ve kişi, durumlar karşısındaki seçimlerimiz kaderi oluşturur. Öfke patlaması yaşarsanız sizin için hiç iyi olmaz. Yola gidiş var. Evet efendim, yola revan oluyoruz. Yurt içi yurt dışı seyahatlerde çıkabilirsin. Yani taşınma, kendi yoluna gitmeyi de düşünebilirsin. Yani böyle de bir şey olabiliyor. Ve her daim yol haritanı güzel belirliyorsun. Enerjiler de ona göre sana mutluluk getiriyormuş. Olumlaman geldi. Çıktığım bütün yolculuklarda sağduyulu ve güvenliyim. Hayat yolumda kendi vizyonumda kişilerle karşılaşıyor ve tecrübe kazanıyorum. Vay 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 vay. Çok güzel yurt dışı işleriyle beraber. Şimdi bu açılımınız burada enerjisel olarak dursun. Öfkenin ve kaygının üzerine mucize kartlarını koyalım. Ee, evet. Yola gidin yeter ki zaferi koyalım ve güzel çalışmaları koyalım. Üzerine böyle ki enerjiler bu şekilde işlesin. Evet, tabii ki kaygılanacağız, tabii ki korkacağız. Yani bazı şeylerden korkmadan, kaygılanmadan hayat geçmez. Yoksa herkes o kadar cesur olur ki e, saçma sapan işler de yapabiliriz. Hepimiz, hepimiz için. Şimdi geldik Hermes'i seçenlere. Evet, yeni bir hayat başlıyormuş yine. Bakın delilik, yenilik gibi bir hayat. Ve burada e, bir konuyu çok düşünüyorsun, yatıyorsun. Hani e, ya da hastalıkla alakalı bir şeyler olabilir. Şimdi dikkatlice bakın efendim. Büyük bir güç kazanıyorsun. Dünya mucize bir şey yaşıyorsunuz siz. Hermes, Merkürcüler. İletişimle alakalı karmanın tamamlanması. Karma anlamında bir şeyler tamamlanıyormuş. Ee, ve burada Joker'de yenilik, delilik çok güzel bir şeyleri anlatıyor. Yeni bir hayata dostlarla birlikte gitmeyi anlatıyor. Yine güç, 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 güç. Evet. Bir hayli bir aslan ve sonsuzluk işareti ve gücünüzü topluyorsunuz. Yani biraz güçsüz kalmışsınız ama yavaş yavaş o güç toplanacak bu hafta. Sonsuzluk işareti var. Ee, ve rakipleri dize getirme, yenme, bir adım öne geçme. Bu kart başarıdır. Başarının, evet, başarı başarı üstüne başarı Hermes'i seçenlere, Merkür'ü seçenlere gelsin diyelim.
Ve efendim burada da çok güzel değneklerin ası, as, bilinç, bilinç üstüne bilinçler, Merkürcülere yine diyelim. Mucize, mucize üstüne mucizeler de filcilere gelsin çünkü onlara dememişiz, alınmasınlar. Bakın şu kartların hiçbir olumsuz kart çıkmıyor. Bu hafta zaten Ağustos'un yarısından sonra yani biraz daha relax geçireceğiz de yani Ekim'den sonra olaylar belki yine böyle olabilir. Şimdi olaylar derken yani hastalık kastediyorum biliyorsunuz. Biraz korkuyoruz bu hastalıktan. Evet, ustalık çıkıyor. Hastalık, ustalık <laughs> yan yana çıkmışlar zaten. Burada grup çalışmaları var. Tılsımların üçlüsü ve yanında da kılıçların dörtlüsü. Yani bakın yatan bir prens var. Dinleniyor burada gibi gözüküyor ama uyumuş. Bir üç dört konuyu çok düşünüyor. Ee, halledecek. Bu arada bir de relax, dinlenme vermiş kendine. Çünkü dinlenme vermesi gerekiyor. Başka türlü e, şey adaptasyon adaptasyonu toplayamayacak yani. Evet, ay kartı da burada ayın döngülerini, dü- dünyanın, ayın ve gezegenlerin ritmik hareketlerine uyum sağlıyorum demenizi bekliyor. İkinci kartı seçenler, bu ne böyle? O kadar kısmetlisiniz ki altınları tutacaksınız elinizde. Külçe külçe altınları tutacaksınız. Külçe külçe altınlar ikinci e, Hermes'i seçenlere, ikinci desteği seçenlere gidiyor. Evet, bu bir bilgi olabilir, külçe altın olabilir, zenginlik olabilir. Zaten zenginliği anlatıyor. Ama böyle kendi kazandığınız zenginliği. Yalnız dikkat edin, gözler gözler. Burada sizi gözetleyen biri var. Çok da sevimli bir kedi ama sizi gözetliyor. Düşmanlar var. Yani rızkınızda gözü olanlar olabilir. Lütfen dikkat edin. Düşmanlıklara mahal vermeyin. Evet, bu arada her şeyi abartmayın. Açgözlülükten de öte bir olay var burada. Yani abarmak var, alışverişin abarması ya da yani herhangi bir olayın abarması, e, flörtün abarması. Bir şey istiyorsunuz, daha da çok istiyorsunuz. Ya da böyle bir kişiyle uğraşıyorsunuz, yani açgözlü biri var yani çevrenizde ve siz bununla uğraşıyorsunuz. Neslihan Şirin kartları ne çıkmış efendim? Aa, kafalar karışık. Sorularının cevabı gelmemiş. Şimdi geliyor sorularımızın cevabı. İkinci deste için diyelim, hemen diyelim. Atalım şöyle resmen. Soğuk rüzgarlar. Ay. Peki hadi değiştirmeyelim. Projeler varmış, merak etmeyin. Projelerim benim için çok iyi şekilde gelişiyor diye de güzel bir e, Olumlama yapabilirsiniz. Şimdi olumlamanız geldi. Aşkta ya da bulunduğun herhangi bir ortamda bir soğukluk görebilirsin bu hafta. Senin enerjin nasılsa çevreye öyle bir enerji yayıyorsun. O bakımdan lütfen auranı temiz ve dinamik tut. Yaşamın sert ve soğuk rüzgarları dallarımı kırsa da bana tekrar kendimi toplama ve direnme gücü veriyor. Ay, dallarımız kırılıyor. Neden? Şimdi hastalık olarak evet ama toparlayacağız. Şimdi çok güzel çıktı aslında. Bana göre çok güzel. Ben ikiyi seçmiştim. Bak bana diyor ki burada herkese ayrı bir mesaj gidebilir. Bana diyor ki hasta olacaksın. Evet, ameliyat olacağım bu hafta. Sizlere de benim için dualar edin. Sizlere de olduktan sonra bildireceğim. Ve çektiğim bütün videoları da paylaşacağım. Yedek videolar çekemedim. Çünkü ben çok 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 öncesinden çekmenin de e, hani enerjisini çok alamıyorum. Ha, bir aylık çekebilirsiniz ya da bir aylık, iki aylık olabilir ama e, onun hani niyet ederek olabilir ama onun sonrasında çok fazla çekmedim. Allah bana sağlık, hoşluk verdiği sürece çekeceğim. Yani gecikmeli falan zaten çabuk iyileşiyormuş. İnşallah çabuk iyileşeceğim ve çekmeye devam edeceğiz. Yani burada diyor ki sen yatacaksın ama dallarını hayat tabii kıracak. Bu çok önemli bir proje ya da hayatında olan, bakın ikinciyi seçenler, bir olay var. Onun soğukluğunu yaşayacaksın ve efendim altın tutan kadını elimize aldık ya da böyle bir insanla tanışmayı, bir arkadaşlığı, erkekler beni izliyorsa böyle bir kadını. Ve burada soğuk rüzgarlar bunu anlatıyor. Diyor ki biraz dalların kırılacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ciddi anlamda. Ben kendime bunu tuttuğum için bana çok iyi mesajlar verdi ama kendini tereddüt yapma dedi. Bakın ben böyle sorduğum için sizler de yani kendinize göre alabilirsiniz sorularınızın cevabını. Ne dedi? Düzeleceksin dedi ve burada dedi kafan karışık yani bu işle alakalı fakat güzel olacak. Çünkü burada dünya tamamlanış ve çoktan beri istediğim bir şey. Evet, ben çoktan beri bu konuyu düşünüyordum. Bu bana göre tabii, size göre başka bir proje olabilir ya da güzellikler, aşk, her şey. Evet, sizleri seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Abone olup beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bol bol yorum istiyorum. Merak etmeyin, doktorumun da adını paylaşacağım. Ben her şeyi paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Hoşça kalın.